Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Erdoğan, Avrupa Birliği'nin küstah Kıbrıs talebini ilk kez açıkladı. Değerli izleyenler, Arifiye'de bulunan tank palet fabrikasını ziyaret eden Başkan Erdoğan, Avrupa Birliği'nin Kıbrıs konusundaki küstah talebini ilk kez açıkladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Sakarya'nın Arifiye ilçesinde bulunan tank palet fabrikasını ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Fabrika ziyareti sırasında işçilere seslenen Erdoğan önemli açıklamalar yaptı. Erdoğan, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in kendisini arayarak orada sert mesajlar veremezsiniz dediğini söyledi. Bunlar kimin kim olduğunu halen öğrenememişler. Ben bu milletin bir evladıyım. Sen Erdoğan'ın ne zamandan beri talimatla konuşma yaptığını gördün. Biz hakkımız neyse hakkımızı söke söke alırız ve alacağız diyen Erdoğan, 20 Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret edeceğini aktardı. Erdoğan konuyla ilgili yaptığı açıklamada şunları söyledi. Geçen gün Avrupa Komisyonu Başkanı ile konuşuyoruz. Duydum ki Kıbrıs'a gidecekmişsiniz dedi. Dedim gideceğim. Orada sert mesajlar vermezsiniz. Bunlar kimin kim olduğunu hala öğrenememişler. Ben bu milletin bir evladıyım. Sen Erdoğan'ın ne zamandan beri talimatla konuşma yaptığını gördün. Biz hakkımız neyse hakkımızı söke söke alırız ve alacağız. Kıbrıs'taki bütün o denizlerde oralardaki petrol arama işlemlerimizi yürüteceğiz. Şu anda sondaj yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Doğalgazın sinyalleri geliyor. Hedef bir an önce oradan doğalgazı çıkarmak. Sonra benim milletim çok rahatlayacak. Çok daha ucuza doğalgazı kullanma fırsatını yakalayacak.